Dolara el koyacaktı. Savaşlar çok karlıydı. Savaşlar için geniş kitleleri ikna edecek bahaneler lazımdı. İlk Dünya Savaşı'nda bir Amerikan gemisi feda edilmiş, gerekli bahane yaratılmıştı. İkinci Dünya Savaşı'na girebilmek için Amerika, Pearl Harbor'ın senaryosunu önceden yazmıştı. Vietnam'a girerken bahane Amerikan gemilerine saldırıydı. Ama daha sonra bu yalanlandı. Orta Doğu ve Orta Asya'ya girmek için de bir bahane lazımdı. Ve yeni dünyacılar on bir Eylül bahanesini ellerindeki medya çarkıyla halka sahneledi. Şimdi size Uyan Amerika adlı belgesel bir filmden bir bölüm göstereceğim. Belgeselde film yönetmeni Aaron Russo ile yapılan bir telefon röportajına yer veriliyor. Russo, Rockefeller ailesinden Nicholas'la yakın dost. Aralarında geçen ve dostluklarını bitiren tüyler ürpertici bir konuşmayı şöyle aktarıyor. Tarih Kasım iki bin, yani on bir Eylül'den on bir ay önce.
So he said to me one night, he said that uh, there's gonna be an event there, and, and out of that event, you're gonna see we're gonna go into Afghanistan.
Bir gece beni aradı ve bir şeyler olacak dedi. Afganistan'a gireceğiz, Hazar'dan boru hattı geçireceğiz.
So we put pipelines from the Caspian Sea. We're gonna go into Iraq, take the oil and establish a base in the Middle East, and we're gonna go into Venezuela and, and try and get, and get rid of Chavez.
Irak'a gireceğiz, petrole kavuşacağız. Oraya konuşlanacağız. Venezuela'ya gireceğiz diye devam etti.
And uh, the first two they've accomplished. Chavez they didn't accomplish.
Söylediklerinden ilk ikisi gerçekleşti.
And uh, they said you're gonna see guys going in caves looking for
Bana gülerek oralara hiç bulamayacağımız birilerini aramaya gideceğiz diyordu.
looking for people uh, that they're never gonna find. You know, he about this, this war on terror.
Terörle savaş lafını tekrarlıyordu. Malum diyordu.
There's no real enemy. He's talking about how by having this war on terror, you can never win it because this is, so it's an eternal war.
Terörle savaşı kimse kazanamaz. Ama bu bahane sana çok şey için imkan verir.
And so you can always keep taking people's liberties away.
Nasıl herkesi bu kadar saçma bir bahaneye ikna edebilirsin ki diye sordum.
And I said, how are you going to convince people that this war is real?
Medya ile dedi.
He said, but the media.
Unutma, bir şeyi çok tekrarlarsan herkes inanır.
The media can convince everybody it's real. I mean, you know, it's just that you keep talking about things. You keep saying it.
on bir Eylül şokundan sonra dünyanın her tarafında onlarca bilim adamı bu anlaşılmaz olayı anlamaya çalıştılar. Kimse anlayamadı. Amerikalı araştırmacılara göre medya on bir Eylül'ü paketledi ve Amerikan halkına sattı. Gerçek ve yalan birbirine karışmıştı. Ve ikiz kulelerle ilgili tüm deliller karartılmıştı. Öyle ki New York Belediye Başkanı Giuliani, deliller araştırılmadan binalardan geride kalan her şeyi ortadan kaldırmıştı. Olay yerinde inceleme yapılmasına imkan tanınmamıştı. Bir olay oldu, bitti. Sonuç mu? Amerikan ordusu Afganistan'da ve Irak'taydı. El-Kaide ve Usame Bin Laden, Rockefeller'in de dediği gibi hiç bulunamadı. Medya insanların beynine El-Kaide, Taliban, terör, savaş kelimelerini kazıdı.
September eleventh, September eleventh, September eleventh, September eleventh, September eleventh,
September eleventh, September eleventh,
September eleventh, September eleventh, September eleventh, September eleventh, September eleventh, September eleventh, September the eleventh, September the eleventh.
September eleventh.
Evil killers, Taliban, Al-Qaeda,
Osama bin Laden, terrorism, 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 terrorist,
terrorist, terrorist, terrorist, terrorist,
terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, the evil terrorist.
Şimdi korku vardı. Yeni terör yasaları vardı. Faşizan baskılar vardı. Adım adım ilerleyen senaryoya göre büyük kriz kapıdaydı. Kriz küresel elite fırsatlar kapısı açacaktı. Dünyada boyun eğmeyen uluslar vardı, kriz bu ulusları yola getirecekti. Rockefeller'e göre yeni dünya düzeni topyekün bir değişimle gelecek, küresel kriz bu değişimi tetikleyecekti.
Küresel bir değişimin eşiğindeyiz. Beklentimiz tam zamanında gelecek bir bunalımdır. Uluslar yeni dünya düzenini o zaman mecburen kabul edeceklerdir.
Küresel güç odakları işte açıkça söylüyorlar, halk onları duyuyor mu? Mümkün değil. Onlar medyayla uyutuluyorlar. Bunların farkında olan aydınlar susturuluyor, baskı altına alınıyor, korkutuluyorlar. Yeni dünya düzenini hedefleyenler bir piramidin en tepesindekiler. Şeytani planlarını herkesin yararına görünecek şekle getirip ambalajlıyorlar. Medya, televizyonlar, radyolar, gazetelerin denetimini ellerinde tutuyorlar. Bakın Amerika'da, Avrupa'da yüzlerce televizyon kanalı var. Küçük bir araştırma hemen hepsinin beş altı aileye ait olduğunu kanıtlar. İstenilen bilgiler istenilen ölçüde halka gider. Halk önüne konulan yemeği yer. Bir nevi transa geçer. Günün büyük bölümünde yukarıdan kendisi için seçilen beyin uyuşturma programlarıyla oyalanıp yatağına gider. Bir yanında korku, açlık ve işsizlik nöbet tutmaktadır. Bir yanında renkli kağıtlar, balonlar, oynayan ayılar ve çıplak kızlar vardır. Yukarıdakiler müsterih olsunlar, aşağıdakiler derin bir uykudalar. İngiliz gazeteci David Icke, dünyayı yönetenlerin örgüt şemasını şöyle anlatıyor.
They're structured as a pyramid, which works like this. In any organization, you've got a very, very few people at the peak of the pyramid.
Her örgütlenmenin en üstünde her şeyi bilen, neyin hedeflendiğinden haberdar az sayıda kişi var.
That very few people know exactly what that organization's about, what its real agenda is, what it's really trying to achieve.
Piramit aşağı doğru genişlerken hedefi bilenler azalıyor.
The further you come down from that peak in any organization, you're meeting more and more and more people who know less and less and less and less about what the organization's really about.
En aşağı katmanda çok kişi var ama kimse neyin ne olduğunu bilmiyor. Ama yukarıdakilerle aynı hedefe hizmet ediyor.
They only know their part. The C I A called this compartmentalization.
Merkezi bir güç odağı küresel ekonomiyi, siyaseti, şirketleri, medyayı elinde tutuyor. Bizi bilgilendirmekle sorumlu olan medyaya bir bakın. Onlardan ne duyuyorsunuz? Köşe başlarını kapmış olanlar kendilerine verilen bilgileri verildiği kadar halkla paylaşıyorlar. İşte gördünüz, Obama geldi, konuştu, ekranlara çıktı, espriler yaptı, iltifatlar etti ve gitti. Şimdi ne biliyorsunuz? Perde arkasında nelerin pazarlığı yapıldı? Eğer bir gazeteci bunları araştırsa ve ortaya koysa hangi medya organında yer bulabilirdi? Gazeteciler yüzeysel bilgileri halka iletti. Çok uluslu şirketlerin taşeronları olan patronlarının izin verdiği kadarıyla bilgiyi size verdi. O bilgi bilgi bile değildi, reklamdı. Bir ürünün satışıydı.
Ürün başarıyla satıldı. Halk seyretti. Siyahiliğiyle, giyimiyle, konuşmasıyla, Anıtkabir defterine yazdığı yurtta sulh, cihanda sulh sözleriyle ilgilendi. Aynı anda Afganistan-Pakistan sınırı onlarca kez bombalandı. Swat Vadisi İslamabad'a doğru genişleme kararı aldı. Irak'ta hayata ölüm karıştı. İncirlik ve Trabzon'a Amerikan üsleri konusu masaya yatırıldı. Urla'da dört bin Amerikan askeri için yeni lojmanlar yapıldı. Napoli'deki NATO üssünün İzmir'e taşınıyor olduğundan Türk halkının haberi var mı? Olamaz çünkü halk ekranlardan, perdelerden, gazete manşetlerinden bunu duyamaz. Halk Hollywood filmleri seyreder, gençler satanist bir müzik grubunun peşinden gider. Fareli köy için birçok kavalcı vardır. Hepsi küresel gücün yanındadır. Tüm dünya ekranlarında ev kadınlarına aynı tip diziler seyrettirilir. Yarışmalar aynılaşır. Söyleşilere hep aynı kişiler çağrılır. Konular hep aynıdır. Siyaset çiğnenmiş sakızdır. Programlar kimse bir şey bilmesin diye yapılır.